Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağım. Biraz Roblox oynayayım dedim ben de. Video çekerek, işte bu ilk videom arkadaşlar. <clears throat> Sizin oynayacağım. Her video 10 dakika olacak ya da 20 dakika olacak, neyse. Bekliyoruz. Bu 2 saattir girmiyor. <laughs> Neyse ben videoyu durdurayım öyle. Arkadaşlar girdim şimdi. Arkadaşlar biraz kasır yani. Sizin için ama sizin için oynayacağım. Selamun aleyküm. <laughs> Bizim bakon. Her zaman olduğu gibi bizim bakon. Bir saniye sesi kısayım. Kars. Efe Tuna. Ha, Klas konu. İyi. Arkadaşlar ben bu karakteri niye alıyorum biliyor musunuz mu? Ben bu karakteri kullanmıyorum. VCB kullanıyorum. VCB bak. Ama kasıyor. Çünkü şarjım az. Bir de video çekiyorum ya. Allah belanı vermesin senin. 600 600 lan 6000 kaçtır bilmiyorum. Ha. Selamun aleyküm. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. <laughs> Kaç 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 kaç. Anın adam da TV diye Harold var adamın. Kaç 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 kaç. Ay, arkadan geliyor. Ben en iyisi intihar edeyim. <laughs> Neyse. Allah. Lan çık yukarı. Ha tamam, kayboldu. O zaman ben... Nerede lan o? Of be. Ay. Sesini duyuyorum, sesini. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Yere yapıştım. Hayır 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 hayır. Ne olur. Yere yapıştım. Olmaz. Allah cezanı ver. Adam oyundan çıktı. Aynen 10 numara 5 yıldız. 10 numara vallahi 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar size bir şey öğreteceğim. Şöyle görüyorsunuz. Buna basıyorsunuz. E-dans. E-dans diye yazıyorsunuz. Alın size dans. Selamun aleyküm. Öl bakayım kardeşim. Oğlum onu hedge'leyeyim. Hedge. Arkadaşlar hiç kasmaz ama kasıyor. Lan. Alex. Ya no name. <laughs> No name adamın karakteri çok kötü. Ya oğlum ben ye... Evet tamam. S S S. <laughs> Allah cezanı versin senin Dustik. Allah cezanı vermesin. Dustik korkuttu. Hayırdır bir Dustik amca. <laughs> Adam ne diyor?
هاي مش هذه
Puh. Adam ol lan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse boş ver. Aha. Lan Zavardo. Zavardo orada. What the fuck?
لو تشوف الصورة اللي
Ana adam hasar almıyor mu?
حالتي والوسخ.
Oha. Oh, shit, adam tek attı. <laughs> Adam ezdesin ve ağzına sıçarım onun. Adam da az önce silahla ateş etti. Ne bileyim neyle ateş ettiğini bile anlayamadım.
مزبوط مزبوط، أنا زاهر كان هيك.
Bu benden tek yiyordu. Her zaman. Gigi bana şey atmış. Ne oldu lan? DCLT Diamond var. Kabul etsem mi? Bakayım. Tamam, kabul ediyorum. Bekleyin. Şu THR Klasko'nu niye? Vurduğunda çok fazla hasar veriyor. 600 falan hasar veriyor. Yani. Kardeşim sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Kardeşim. 6616.
ما حكى.
Selamünaleyküm. Adam onu kullanıyormuş. Tek yersin adam ol. Selamünaleyküm.
يا خاتون بدي يكون
<laughs> Adam Zavardo kullanacaktı. Bir tane attım ağzına derken 1v1. Öl lan. Arkadaşlar bak, en kolay yolu geliyorsunuz. C'ye basıyorsunuz derken ölmedi. Trade yapıyormuş. Vallahi cezanı vermesin senin. Bitirdin mi? Bitirdin mi? Aa, bitirmiş. Gel lan buraya. Gel lan buraya. 616. 6000 <laughs> kaçtı ki anlayamadım. 6616. Aynen. Bak hepsine o kadar güçlü karakterim var ki adamlara tek atıyorum bak. Adamların canı bir kalıyor vallahi.
حلم يا حلم يا.
Ya hak. Sizin için bunu bir kere kullanacağım. Hiç kullanmıyorum. Neyse.
Adam ol lan. Adam ol.
ايوه مروق.
Adam ol lan. Tek atıyor. İşte ben bunu çok kullanmıyorum. Acil durum olduğunda bir ateş ediyorum. Ta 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 ta. Verdiği hasara bakın arkadaşlar. 82.
صحيح.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Çok kötü karakter. Ama çok az canı var ama çok kaslı. Rusya. Tüh. Lan olmuyor.
يا خالتي ما بتاخده.
Tek yersin, adam ol.
يا
Oradaki havada nasıl duruyor onu anlayamıyorum. Havada nasıl durduğunu hala anlayamıyorum. At bakayım.
يا خالته ما عندكم هلال؟
Senin ben kafin. Adam ol. Yürü git.
هلال الهلال ما عندكم؟
Sen de adam ol ne? Hayırdır kardeşim? Seni öldürmem lazım. 100 kişi öldürmem lazım. Ahmet tek yedin. Adam tek yemedi. Oha!
والله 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 يا خالتي جبنا الهلال 1450 وجايب زيادة 910 ليرات ايجار.
600. 616. 616.8. Adam iyiymiş ha.
اخ اخ.
Adam olun lan. Tek yersin. Sen de tek yersin. Neyse bunu öldürmeyeyim. Acıdım acıdım. Sana acımam çünkü sen fazla levelsin o game. Spin'i şu anda arkadaşlar spin'i güçlendiriyorum ben. Adam ol.
ايه لك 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 وزارة الهجرة على كندا، على كندا يعني عم تطلب مهاجرين.
Oha! Ne yaptığımı gördünüz mü?
ايه
<laughs> Şuna tek atayım mı arkadaşlar?
عسوري.
Jotaro ölecek. <laughs> Jotaro öldü gerizekalı. Jotaro öldü.
والله على كندا، على كندا.
Selamün aleyküm. Sen kime vuruyorsun kardeş? Oha ebesinin şeyi. Tek yedi. 4968. 68 midir nedir?
بزيمبابوي.
Adam hayırdır? Ez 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 ez. Aha bizim aga.
عارف.
Aga lan ne yapıyorsun aga? Video 9 dakikadır oldu. <laughs> Aa diyor aa.
ان شاء الله يا خالتي ان شاء الله. ليك هالفقراء راح يفصلوا.
بدكم شيء يا بنات؟
Gel lan buraya. Onun mı? Tövbe estağfurullah. Sen bekle abicim. Arkadaşlar bunu bir öldüreyim, ben videoyu kapatayım hadi. Sizin için bu adamı öldüreceğim.
ان شاء الله بكره بنجمع سوا معانا كمان مرة بكره.
Sonra bak bunu öldüreyim, sizin için çıkacağım. Şarjım da zaten 24. 2 saattir oynuyorum. Aklıma YouTuber geldi.
يعني اعتبروا مثلا مثل أخوها
<laughs> Öyle. Kaç dakikadır video? Aha 20 saniyemiz kaldı. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
ما في أحلى منه
Lan kaçma. Aha. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu da sizin için dans. Lan. Bu da sizin için dans. Lan. <laughs> Yapamıyorum ya. Dans. Hadi eyvallah. Lan olmadı. Hadi. Lan olmuyor neyse. Hadi görüşürüz canım arkadaşlarım. Lan.